Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Bir memleket yaratan sesini okulda, fabrikada, tarlada, kışlada, Mehmetçiğin dudağında, çırpınan bayrakta onun sesi. Bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi.
Sayın Okul Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, değerli konuklar ve sevgili öğrenciler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin 98. yıl dönümüdür. 29 Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımın başladığı gündür. Biz Cumhuriyet'le buluşuyor, onunla yaşıyoruz.
Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'in kurulmasında emeği geçen tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Sınıflarda bulunan öğrencilerimizi de saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
Atatürk 28 Ekim gecesi Çankaya'da Atatürk 28 Ekim gecesi Çankaya'da oturan dostlarına "Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" dedi. Gerçekten her şey bu kadar kolay mı olmuştu? Bu mücadelede kimlerin payı vardı? Şüphesiz Cumhuriyete destek veren insanların hepsi birer yıldızdır. Şimdi bu yıldızlara kulak verelim.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet, Fikirlerde, ve ruhlarda yarattığı
Cumhuriyet! Fikirlerde ve ruhlarda yarattığı
güvenlik itibariyle
güvenlik itibariyle
büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, Sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Biz tarihçiler geçmişimizi anlatmayı severiz. Ben bugün sadece anlatmayacağım. Aynı zamanda yaşatmaya çalışacağım. Derslerde öğretilir 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı diye bu sefer bu bayramın kahramanlarını tanıyalım istiyorum. Eğitimde hep dikkat çekilen konudur. Gördüklerimizin %30'unu, hem görüp hem duyduklarımızın ise %50'sini öğreniriz diye. Bugün buna dayanarak size tarihten sahneler izletmek istiyorum. Hem görün hem duyun ki öğrenin bizim nasıl bir ecdadımız varmış. Özellikle de kadın kahramanlarımızı bilin, tanıyın.
Ben Nene Hatun. Düşman Erzurum'a gelmiş. Kocam şehit, babam şehit. Bu vatan için ben de şehit olurum. Silahım yoksa yüreğim, imanım, inanacağım var. Savunun düşmanlar. Yürüyün, bre dadaşlar.
Ben babamın kızıyım. Annemi erken yaşta kaybedince o zamanlarda İstanbul işgal altında olduğundan babam beni yanında cepheye götürdü. O zamanlarda 9 yaşında küçük bir kız çocuğuydum. Düşmanlarla savaşarak büyüdüm ben. Babamla katıldığım birçok savaştan sonra içinde olduğum 70. alayın simgesi oldum. Öyle ki Mustafa Kemal'in bile dikkatini çekmiş alayımız. Çok şükür ki babamla düşmana kurşun sıkma şerefini yaşadım. İyi ki 9 yaşında çıktım o cepheye. Ben Halime Çavuş. Kastamonu'da doğdum. Annemin, babamın kızım gitme diye yalvarışlarını dinlemeden mücadeleye katıldım. Uzun yıllar Halim Çavuş zannettiler beni. Kurtuluş Savaşı'na giderken erkek kılığına girdim. Erkek gibi tıraş oldum,
Taşlarımı kazıttım. Kimseye kadın olduğumu söylemeden Türk askerinin arasına karıştım. Ne yaparım diye düşünmedim hiç. Mühimmat taşıdım. Düşmanın açtığı ateş sonucu bir ayağım sakat kaldı. Bir keresinde İnebolu'dan cepheye cephane taşırken Mustafa Kemal Paşa'ya rastladım. Ancak rastladığım kişinin o olduğunu bilmiyordum. Mustafa Kemal Paşa, sen üşümüyor musun böyle diye sordu. Bey, 100.000 kişi kurtulacak. Ben öleceğim de ne olacak dedim. Öyle de oldu. Kurtulan vatan toprağıydı.
Ben Şerife Bacı. Kurtuluş Savaşı'nda yaşlı askerlerimizle birlikte İnebolu'da bulunan cephaneleri Kastamonu'ya götürdük. Vatan emanetidir. Cephane ıslanmasın, cephede iş görsün diye yavrumun battaniyesini cephanenin üstüne örttüm. Vatan sağ olsun.
Benim güzel ülkeme göz diken düşmanlar işgal etmişti toprağımı baştan başa bir bir.
Gökyüzünde kara kara bulutlar, başımıza nereden geldiniz? Bizler konuk severiz ama düşmanları sevmeyiz.
Çare, umut, halk, vatan, özgürlük!
Türklerin karşısında iki kat eğilenler, yeniden baş kaldırdı, tarihte pes edenler. Karıştı Osmanlı'nın gecesi ve gündüzü, unutmuş olmalıydı Türk tarihi bilenler.
Neredesin Mustafa Kemal? İhtiyaçtadır vatan. Ey kara zindanlar içindeki toprağım. Ey esaretten kıvranan kara yazgılı halkım. Kim kurtaracak şimdi seni? Söyle!
Mustafa Kemal!
Geliyor Mustafa Kemal. Bakın Samsun'dan geliyor. Dalgaları yararak geliyor, ışıklar saçarak geliyor.
Başlamıştı artık Kurtuluş Savaşı. Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Dolaştı atam anlattı. Güvendi ona Türk halkı. Yılmadan, korkmadan efelendi.
Hey! Hey!
Düşman hain, düşman güçlü ama korkak.
Ordular! İlk hedefimiz Akdeniz'dir. İleri!
Tek yürekli Türk halkı, tek bilek, el ele, omuz omuza, yürek yüreğe. Yürüdü düşman üstüne.
Dayanmalı, dikilmeli düşmanın karşısına. İnançla, güvenle dayandık Maraş'ta, Antep'te. Savaştık Sakarya'da, Dumlupınar'da, İnönü'nde.
Ne kanlar döküldü bu topraklar için, ne yetimler ne öksüzler kaldı.
Olsun! Vatan temiz, vatan gün gibi parlak, vatan rahattı.
Bir aslan doğdu.
Kurttan, mavi göz sarı yele. Daldı vahşi sürüye olanca heybetiyle. Çeliktendi yüreği, cevherdi onun sözü. Zafer zafer dolaştı milletiyle. Kahretti düşmanları, canlandırdı milleti. Başşehir Ankara yeniledi devleti. Işıktı onun yolu, yere düşmezdi sözü. Ve Millet Meclisi'nde kurdu Cumhuriyeti.
Umudumuzun adı Kurtuluşumuzun adı Geleceğimizin adı Vatanımızın adı En büyük eserimiz
Mustafa Kemal! Mustafa Kemal! Mustafa Kemal! Türkiye! Cumhuriyet!
Dünümüz sen, bugünümüz sen, yarınımız sen. Söyle atam, ne beklersin bizlerden?
28 Ekim akşamıydı. Arkadaşlarla Çankaya Köşkü'nde yemek yiyorduk. Uzun zamandır aklımda olan Cumhuriyet fikrini onlara açıkladım. Onlara yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz dedim. Bu dakikadan itibaren nasıl hareket edeceğimizin planını yaptık.
Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tüm hazırlıkları yapmışlardı. Anayasamız hazırlanmış, gerekli toplantılar yapılmıştı. Takvimler 29 Ekim 1923'ü gösteriyordu. Günlerden pazartesiydi. Ve nihayet Cumhuriyet'in ilanı o gece 101 pare top atışıyla ilan edildi.
Cumhuriyetimiz öyle zannolduğu gibi zayıf değildi. Cumhuriyet bedava da kazanılmış değildi. Bunu elde etmek için çok kan döktük. Her tarafa kırmızı kanımızı akıttık. İcabında Cumhuriyetimiz için müdafaa alanı yapmaya hazırız. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak, yüceltecek olan sizlersiniz.
Vatan bize emanet! Kutlu olsun Cumhuriyet!
Neşenle gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Gül güzel neşenle gülsün ay güneş toprak deniz. Gül güzel neşenle gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik şimdi biz.
Kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı programımız burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.